Ev dekorasyonunda, hatta firmaların dekorasyonunda mobilyacılar çok önemli bir yer tutarlar ve bir firmaya konuk oluyoruz şimdi.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Bingöl'den ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Simetri Design'den seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahiplerimizden Sayın İlhami Topuk Beyefendi de bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetler ve sektöre olan katkıları ile ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. İlhami Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederiz. İlhami Bey, işletmenizde verilen hizmetler, sektöre olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz ve hizmet kaliteniz gibi değerli bilgilerin tamamını alacağız. Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. İlhami Topuk kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl gerçekleşti efendim?
1995 tarihinden beri bu işte çalışıyoruz. Yani,
95 işletmeciliğe başladığınız tarih bildiğim kadarıyla.
aynen, doğrudur.
Tabii bunun öncesi de var.
Var, doğrudur.
İşçilik dönemleri, kalfalık, ustalık derken 95 yılında işletmenizi açtınız. Ve aslen Bingöl doğumlusunuz.
Evet. Aslen Bingöllüyüm.
Şimdi uzun yıllar zannediyorum İstanbul'da da bu işi gerçekleştirdiniz.
12-13 yıl kadar İstanbul'da da bulundum.
13 yıl kadar İstanbul'da yaptıktan sonra şu an doğum yeriniz olan Bingöl'e geldiniz ve burada da hizmetleriniz devam ediyor. Şimdi burada verilen hizmetlere değinmeden önce biraz konumla ilgili de bilgiler verelim değerli izleyicilerimize. Toplam kaç metrekarelik bir alandır efendim burası?
400 metrekare bir alanda çalışıyoruz.
400 metrede sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir efendim?
9-10 kişi.
10 kişilik profesyonel bir kadro ama işletmemiz de aile işletmesi.
Evet. Aynen doğrudur.
Kardeşleriniz, ortaklarınız, isterseniz onların isimlerini zikredelim değerli izleyicilerimize.
Mehmet ve Salih.
Topuk.
Onlar da ortaklarımız, evet.
Belki başarının en büyük sırlarından biri üç kardeşin aynı işi yapıyor olması diyebiliriz değil mi İlhan Bey?
Doğrudur. Evet.
Şimdi burada verilen hizmetleri bir açalım. Size gelen talepler doğrultusunda değerli müşterilerinize buradan ne tür hizmetler vermektesiniz efendim?
Mobilya olarak mutfak dolapları, yatak oda takımları, kamelyalar, ahşap merdivenler. Yani her mobilya deyince A'dan Z'ye kadar.
Mobilyanın her türüyle hizmet vermektesiniz.
Her türlüsü, evet.
Merdivende, trabzandı, ahşap doğramaydı. Ancak özellikle son yıllarda baktığımızda mobilya sektöründe zannediyorum biraz özel siparişler özellikle atölyelerde yapılmakta.
Evet.
Ağır sanayi, büyük sanayi bu işin büyük payını, dilimini aldı.
Evet.
Ancak siz ölçülere göre, özellikle yerine göre işlerle hizmet vermektesiniz.
Doğrudur.
Şimdi size gelen talepler, müşteriler genelde nerelerden gelmekte? Bu hizmet hangi noktalara kadar ulaşıyor efendim?
Bingöl merkez ve çevresi komple şu anda.
Bingöl'ün tamamına hizmet verebiliyorsunuz.
Nasip olursa dışarıya da açılacağız inşallah.
İnşallah önümüzdeki yıllarda belki sadece Bingöl'le sınırlı kalmayacağız diyorsunuz.
Evet. Aynen öyle.
En kısa zamanda bunu da başaracağınıza ben inanıyorum.
O konuda iddialıyız.
Şimdi Bingöl'ün tamamına hizmet veriyoruz dediniz. Bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinden bir talep gelmesi durumunda sizlere ulaşabilecekleri web adresleri ve telefonları da bizlerle paylaşır mısınız lütfen?
Simetri Dizayn Facebook adresimiz.
Hı-hı.
İç mekan telefon numaralarımız da var.
Ayrıca telefon numaranız var.
0544 644 21 18.
Bu numaradan da size ulaşabilirler.
5, evet.
Şimdi özellikle Face adresinizden size ulaştıklarında verdiğiniz hizmetlerle ve görsellerle ilgili detay bilgilere değerli izleyicilerimiz ulaşabilecek.
Evet.
Telefon numaralarından da bir talep gelmesi durumunda kendilerine en kaliteli hizmetleri vereceğiz diyebiliriz. Şimdi İlhami Bey, 1994-95 yıllarında kurulmuş bir işletmeyiz. Bugün 2016, yani yaklaşık 21-22 yıldır bu sektörde başarılı hizmetlerinizle şu an Bingöl'de sektörün en iyilerinden birisiniz. Herkes tarafından bilinen, tanınan, tercih edilen iyi bir işletme ve işletmecilik yapmaktasınız.
Doğru.
Ancak bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme de var.
Var.
Özellikle müşterilerin ısrarla dizaynı tercih etme sebepleri size göre nedir? Siz diğerlerinden ayıran en önemli özellikleriniz nelerdir efendim?
Kalite. Kalite, kalite.
Tek kelimeyle kalite diyorsunuz.
Hayır.
Muhakkak profesyonel bir kadro, kaliteli ürün kullanmak, taahhütleri zamanında yerine getirmek, verilen hizmetin arkasında durmak, ürünün arkasında durmak gibi özellikleriniz de bu sektörde sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellikler diyebiliriz.
Evet.
Şimdi dediğimiz gibi şu an sektörün en iyilerinden birisiniz.
Aynen doğru.
Ben biraz önümüzdeki yıllarla ilgili sizin hayallerinize de değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili neler yapmayı planlıyorsunuz efendim?
Çok güzel bir soru aslında. Büyümeyi düşünüyoruz. Daha çok kitleye hitap etmeyi düşünüyoruz.
Bünyenizde çalışan insan sayısını arttırmak, daha fazla insana hitap etmek. Tabii ki teknolojiyi de ister istemez yakından takip etme zorunluluğunuz var.
Doğrudur.
Her gün teknoloji biraz daha gelişerek, siz şu an aparat olarak, makine olarak baktığımda bu sektörün belki en son aparatlarını, makinalarını da burada kullanarak hizmet veriyorsunuz.
Doğrudur.
Birçok sanayide bu işi yapan işletmede olmayan makineler sizde var. Anlıyorum ki siz teknolojiyi de önemseyen bir işletmesiniz. Tabii bunu geliştirmek, daha fazla insana hitap etmek gibi projeleriniz var. Ancak bunu yaparken bugünün kalitesinden asla ödün vermeden bu hizmeti devam ettirmek ilk projemiz diyebiliriz.
Doğru.
İlhami Bey, oldukça geniş bir ürün yelpazesiyle hareket ettiğinizi görüyorum. Genelde bu ürünler nerelerden temin edilir, alırken nelere dikkat edilir efendim?
Genelde Doğu Karadeniz tarafından alıyoruz. Çamsan.
Ürünleri kullanıyoruz, marka firmayla çalışıyoruz.
Evet. Evet, aynen.
Mutlaka kaliteli ve marka olmasına da özen gösteriyoruz diyebiliriz.
Tabii ki bizi biz yapan tek şey.
Aslında evet, başarının bir sırrı da mutlaka marka ürün kullanmak.
Tabii ki.
Çünkü aldığınız ürünün eğer garantisi varsa siz karşıya garanti verebiliyorsunuz. Bu da sizin müşteriyle olan diyaloglarınızda rahatlatan unsurlardan biri diyebiliriz.
Tabii ki. Doğrudur. Doğrudur.
Şimdi sektörde en iyilerden birisiniz dedik ve sizi en iyi yapan özelliklerin bir bölümünü değerli izleyicilerimizle paylaştık. Ancak bunların içerisinde olmazsa olmazlardan bir tanesi müşteri memnuniyeti. Ve şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde 20 küsur yıldır sizleri tanıyan, sizlerden hizmet alan ve halihazırda almaya devam eden birçok değerli müşteriniz de var. Ki onlar sizden duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturuyorlar.
Doğrudur.
Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Bütün müşterilerimize çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar. Onları çok seviyoruz.
İnşallah bundan sonra da onlara hizmet vermeye devam edersiniz. İlhan Bey, size veda etmeden isterseniz değerli izleyicilerimize sloganınızla veda edelim. Özellikle size ait bir sloganınız var. İzleyicilerimize lütfen sizin ağzınızdan duyurmak istiyorum.
Kapı ve dolaptaki göz zevkiniz.
Değerli izleyicilerimiz, kapı ve dolaptaki göz zevkinin sloganıyla hareket eden işletmeye mutlak görmeniz bizim tekrar tekrar tavsiyemiz diyoruz. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Bingöl'den ve sektörünün en iyisi Simetri Design'dan seslendiğimizi söylemiştik. Bu sektöre ihtiyacı olan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Birbirinden kaliteli geniş ürün yelpazesi, profesyonel çalışanlarıyla mutlak görülmesi gereken bir işletme. Bugüne kadar yaptığı başarılı çalışmalar, verdiği hizmetler ve kendilerini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Efendim, bizlere ayırdığınız zaman için sizlere çok teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Bingöl'den ve sektörünün en iyisi Simetri Design'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.